Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi dostlarım, yani başlıkta da gördünüz zaten ama göstereyim. Arkadaşlar köyümüzü misafirler bastı. Misafirleri köyümüzde kovmamız gerekiyor, yani yenmemiz gerekiyor ve onları yeneceğiz. Hem de mükemmel kılıçlarım ve mükemmel silahlarımla göreceksiniz. O zaman başlayalım. Hadi bakalım, hadi bakalım tatlıcı, hadi bakalım şöyle. Al bakalım şöyle bir tane. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Al bakalım. Guest'lere saldırmaya başladım. Bu silah da bayağı bir şeymiş yani. Şöyle da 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 alın bakalım guest'ler. Sizi guest'ler alın bakalım. Al bakalım, al bakalım, tamamdır. Şöyle şöyle yenelim arkadaşlar. Bu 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 bu. Alın bakalım biraz ta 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 tam ta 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 ta. Bu guest'leri nasıl yeneceğiz arkadaşlar? Bayağı güçlü gözüküyorlar. Baksanıza, hem de bayağı da çoklar açıkçası. Al bakalım, al bakalım. Bu güzel eski silahımla sizi yeneceğim gibi. Guest'ler alın bakalım, alın bakalım. Ah, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, dur dur. Gel buraya, gel buraya, gel. Al bakalım, böyle yenilirsin. Gününü böyle görürsün. Değil mi arkadaşlar? Gününü böyle görür. Mermilerimizi tekrar dolduralım. Saklanalım hemen bir yere. Şunları çıkartıp takalım. Hoppala. Tamamdır. Bunları da çıkartıp bunları da takalım arkadaşlar. Şöyle şu mermilerimizi de şuralara atalım, buralarda dursun. Hadi o zaman devam edelim tahtalesi. Devam. Tamam, çok iyi gidiyorum, çok iyi gidiyorum. Oo, bayağı kişi geliyor. Baba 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 baba, bakalım hadi bakalım. Bayağı bir köylerin, evlerin camlarını mahvettik ama arkadaşlar herhalde bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Aa, bekle guest, dur bir dakika guestler. Bir dakika, sakin olmanız gerekiyor. Gelin buraya, hepinizi yeneceğim, hepinizi yeneceğim. Gel gel. Up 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 up. Al bakalım. Bunu süper bir şeye dönüştürüyorum. Tam alev kılıcına dönüştürdüm kılıcımı. Gelin buraya bakalım. Hepinizi yeneceğim. Al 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 bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Hayır hayır hayır. Allah Allah baba baba baba. Hayır arkadaşlar, guestlere bakın nasıl saldırıyorlar. O bayağı da çoklar yani. Baksanıza. Umarım ölmem. Umarım ölmem. Umarım ölmem. Umarım ölmem. Umarım ölmem. Umarım ölmem ya. Umarım umarım. Umarım ölmem arkadaşlar. Baksanıza bayağı bir çoklar. Gel buraya. Gel buraya. Seni çok alevli kılıca dönüştürdüm. Gelin buraya. Al bakalım. Al bakalım. Şöyle hemen mermileri değiştirmeye kaçalım. Şöyle mermileri taktım, tamamdır. Mermi at. Tahdo. Tamamdır arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Bunlar beni galiba yenebilecekler. Beni yenmeden hemen bunları benim yenmem gerekiyor. Al bakalım, al bakalım. Al bakalım. Şöyle al bakalım.
Şöyle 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 birazcık alın bakalım hepiniz. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Tamam. Al bakalım, al bakalım guest, al bakalım. Siz Tahdo'yu yenebileceğini mi sandınız ha? Kimse Tahdo'yu yenemez. Ben bile kendimi yenemem o derece yani. O kadar güçlüyüm yani. Ben bile kendimi yenemiyorum. Öyle düşünün. Şöyle tamamdır. Bunun mermisini doldurduk arkadaşlarım. Bunun da mermisini dolduralım. Şöyle çok iyi. Devam edelim. Bunları falan atalım hep arkadaşlar. Burada mermimiz varmış. Şunu mermisini değiştirelim. Tamam. Çok iyi. Bunu atalım arkadaşlar. Buna gerek kalmadı artık. Şunun da mermisini değiştirelim. Şöyle yeni bir mermi takalım. Tamamdır. Çok iyi, çok iyi. Bütün silahlarımızın mermilerini doldurduk. O zaman devam edelim. Hadi bakalım guest ordusu. Gelin bakalım sizler. Kimsiniz? Benim köyümü basarsınız ha. Burası Tahdo'nun köyü. Alın bakalım. Burası benim evim. Benim evimin önünde kimse bir şeyler yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Anladınız mı? Ha, anladınız mı? Ha? Ha, anladınız mı? Al bakalım, al bakalım. Böyle yenilirsiniz. Hadi bakalım hücum. Hücum, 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 hücum. Abi bir dakika. Durun bir dakika, durun durun. Hücum değil, hücum değil, hücum değil. Hücum değil, hücum değil. Gel gel tamam. Şimdi hücum. Bam. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Al bakalım. Alın bakalım, tamamdır. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gelin buraya, gelin buraya. Hepiniz, hepiniz tek. Yok hepiniz. Ben tek, siz hepiniz. Alın bakalım, alın bakalım. Alın bakalım Samuraycık, ben geldim. Tahdo geldi. Bir dakika seni vuracağım. Bekle. <laughs> Gel buraya. Şöyle vurdum arkadaşlar. Şöyle mermi değiştirelim hemen serisinden. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen şöyle şu mermileri de şuralara atalım dostlarım. Tamamdır. Ah ah ah, gelin lan buraya. Gelin. Gelin sizi kılıcımın tadına baktıracağım. Alın bakalım guest ordusu. Alın bakalım. Hadi bakalım. Şöyle alın bakalım. Al bakalım, al bakalım. Şöyle arkadaşlar uzaktan uzaktan tarayalım. Ta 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 ta. Tamamdır. Şöyle buradan mermilerimizi değiştirelim. Yeni mermicikler tatalım. Evet, yeni mermicikler tatalım. Tatalım mı? <laughs> Lan tatalım değil Tato. Tatalım demeyeceksin. Takalım diyeceksin. <laughs> Allah Allah ya. Ben de kafayı yedim iyice Mahmut'un yanında dura dura. Baksanıza Mahmut yok arkadaşlar. Mahmut nerede ben de bilmiyorum. Ya Mahmut'un nerede olduğunu kimse <laughs> bilmiyor lan. Allah Allah, Mahmut nerede? Neyse boşver. Yani boşver. Biz en iyisi mermilerimizi dolduralım. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Mermileri koyduk. Devam ediyoruz o zaman. Hadi bakalım guest ordusu, gelin bakalım. Şöyle hepinizi yeneceğim. Alın bakalım. Bekleyin ama bekleyin bekleyin. Bunu atmam gerekiyor. Al, al bakalım. Al, bak al bakalım şöyle. Tamamdır. Al bakalım şöyle. Yeniden mermi değiştir. Yeni tak mermi. Al bakalım, al bakalım. Tamamdır. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi tahtalesi. Al bakalım, al bakalım. Çok iyi, çok iyi gidiyoruz. Çok iyiyiz. Harikayız tahtalesi.
Al bakalım, al bakalım. Al bakalım, alın bakalım. Alın bakalım. Dı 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 dı. Böyle birazcık tarayayım sizi. Değil mi arkadaşlar? Tarayalım. Guest al bakalım. Hoppa. Tamamdır. Şöyle al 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 böyle pat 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 pat. Şu samuraydaki evine zarar vermeyelim fazla. Şöyle pat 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 pat. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar şöyle ba ba bam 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 bam. Şöyle pa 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 pa. Gelin lan buraya. Gelin gel, gelin buraya. <laughs> Bir dakika bir dakika bir dakika. Gel buraya. Gel bur gel buraya gel buraya gel buraya. Al bakalım. Şöyle birazcık alevden çıkartalım. Birazcık da böyle yeneyim sizi. Aha bir dakika. Gelin lan buraya. Gelin bakalım. Alın bakalım. Alın bakalım. Alın bakalım. Samuray Jack'in evin etrafında dolaşamazsınız. İzin vermiyorum. Hem de bu havalı mega alev kılıcımla izin vermiyorum. Evet evet. Bu mermileri de atıyorum. <laughs> Bu mermileri de attım. Yuppi. O zaman arkadaşlar hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bunlar yaparsanız beni çok mutlu edersiniz daha doğrusu. O zaman devam edelim. Daha guest var mı? Daha guest var mı? Daha guest var mı? Hepiniz neredesiniz bakalım? Hepinizi yeneceğim guestler. Buralarda falan var mı? Buralarda falan var mı? Yok gibi yok gibi. Tamam ya. Galiba bütün guestleri yendik arkadaşlar. Gördünüz mü? Ben birazcık Samuray Jack'e uğrayayım. Ah, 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 burada da guestler varmış. Ba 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 bekleyin. Sizi elimle yeneceğim. Ba ah, bir dakika bir dakika durun durun. Şaka yaptım. Sizi elimle yenemeyebilirim bir tık. Al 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 şöyle. Al bakalım. Sizi böyle inerim. Etrafı kontrol edeyim tamam. Kimse var mı? Yok gibi. Yani şimdilik yok gibi açıkçası. Şöyle şuralarda girelim arkadaşlar. Bakalım yok içeride kimse. Kuyularda kimse var mı? Bazen kuyular içinde saklanıp köyleri yiyebilirler. O yüzden arkadaşlar kontrol... Ah, ah. Anne ne yapıyorsun ne sen burada dışarıda guestler var, sen ne yapıyorsun?
Ana la başkanım, ben guestler mi gelmiş? Hoş gelmişler la, öpeyim onların hepsini.
Ana işte Mahmut'un yanındaki duran evde böyle olur anca. İçeride kal, fazla çıkma dışarı. Arkadaşlar görüyor musunuz? Mahmut'un yani yanındaki evde anca böyle olur. Ana ne Mahmut sen hala yatıyor musun? Ne kaç gündür yatıyorsun böyle?
Ana başkanım, yirmi beş bin yıldır burada yatıyorum. Yani bir yıldır yatıyorum başkanım, hani iki bin yirmi bir'de iki bin yirmi iki'ye geçtik ya başkanım. Yani otuz bir Aralık'tan yattım. Bir Ocak'ta da kalkmayacaktım. Yani bir yıl oldu başkanım. Anladınız mı? Espri espri, gülün başkanım gülün.
Oğlum, oğlum keçi de güldü ya Allah Allah. Bu nasıl bir ortam arkadaşlar? Mahmut Guestler geldi, sen hala yatıyorsun, bir de espri yapıyor. Şuna bakın, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ben bu Mahmut'u anlayamıyorum ya. Ben bu Mahmut'u anlayamıyorum. Havayı sıkacağım, ben bu Mahmut'u anlayamıyorum ya. <laughs> Anlayamıyorum harbiden, anlayamıyorum ya. Yani arkadaşlar bu Mahmut'u anlayan biri varsa lütfen gelsin, ee, onu işe alalım. Yani çalışsın, Mahmut'u anlatsın bize. Biz anlayamadık çünkü. Harbi anlayamadık ya. Bu Mahmut nedir böyle arkadaşlar? Nedir ya nedir ya? Ben anlayamıyorum. Anlayamıyorum ya. Anlayamıyorum.
Um, <laughs> Anlayamıyorum resmen. Bu arada bakın hala kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olup, tamam mı? Kanalımıza abone olmayı unutmayıp, özellikle abone olmayı unutmayıp arkadaşlar, abone olmayı unutmayıp tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Bunları yapanlar beni çok mutlu, Tahdo ailesini ve Tahdo team'i çok mutlu etmiş olursunuz. Ve arkadaşlar şuradan da bir tane cam kıralım, kaçalım hemen. Durun bir dakika. Şuradan cam kırayım da kaçalım arkadaşlar. Durun durun durun. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ah, kaç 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 kaç. Arkadaşlar bir videomuzdan sonra geliyoruz. Şimdi sağda ve solda giden video. Oradan da kanalımızı dostlarım. Haberiniz olsun. Hoş izlemede kalın. Ben en iyisi kaçayım. Bir daha mı kırdım? Kaç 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 kaç.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.